Galatasaray'dan orta sahaya Wonderkid transferi. Galatasaray Antwerp'te top koşturan genç yetenek Mahamadou Doumbia'nın peşine düştü. Sarı Kırmızılılar 21 yaşındaki orta sahayı kadrosuna katmak istiyor. Bu doğrultuda çalışmalarda bulunan Galatasaray, Belçika kulübüyle görüşmelerini sürdürüyor. Gelen bilgilere göre Antwerp'ün 21'lik yıldızı da Galatasaray'a gelmek için oldukça istekli. Kulüplerin anlaşması durumunda Doumbia Galatasaray'la 5 yıllık sözleşme imzalayacak. Belçika basınına yansıyan haberlere göre Antwerp'ün Mahamadou için bonservis beklentisi 8 milyon euro. 2023 yazından beri Antwerp forması giyen Mahamadou Doumbia'nın güncel piyasa değeri ise 5 milyon euro. Doumbia'yı Avrupa'nın önde gelen kulüpleri de izliyor. Genç yıldız adayını Arsenal, Everton, Marsilya ve Dortmund radarda tutuyor. Galatasaray'da Eren Dinkçi sesleri. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray flash bir ismi gündemine aldı. Sarı Kırmızılılar gurbetçi yıldız Eren Dinkçi'yi kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Daha önce de Galatasaray'ın gündemine gelen genç futbolcuyu renklerine bağlamak için Freiburg'la görüşmelere başlayan Cimbom, Eren Dinkçi'yi ikna etmiş durumda. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un çok yönlü oyunundan etkilendiği Eren, Sarı Kırmızılılara yeşil ışık yaktı. 2024-2025 sezonunun başında Werder Bremen'den 5 milyon euroluk bonservis bedeli karşılığında Freiburg'a transfer olan 23 yaşındaki sağ kanat oyuncusu, Alman ekibinde düzenli olarak forma giyiyor. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan Eren Dinkçi, sağ kanat pozisyonunun yanı sıra forvet arkası ve santrafor olarak da forma giyebiliyor. Galatasaray'dan Zeki Çelik hamlesi. Gelecek sezon UEFA listesini verirken altyapı ve Türkiye'de yetişmiş oyuncu sıkıntısı yaşamak istemeyen Galatasaray, Zeki Çelik transferini bitirmek istiyor. Türkiye'de yetişmiş oyuncu sayısı Abdülkerim ve Barış Alper Yılmaz'a yalnızca 2 olan Sarı Kırmızılılar, bu sezon yaşadığı kulübe sorununun önüne geçmek için artık eksik liste vermemekte kararlı. İtalya Ligi ekiplerinden Roma'da top koşturan Zeki Çelik'in de Galatasaray'a transfer olmaya sıcak baktığı gelen bilgiler arasında. Güncel piyasa değeri 5 milyon euro olan Zeki Çelik, milli formayla 53 kez boy gösterdi. 28 yaşındaki sağ bek bu maçlarda 2 de gol kaydetti. Zeki'nin Roma ile kontratı 2026 yazında sona erecek.
Galatasaray'dan Pavlovic bombası. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray 2025-2026 sezonunun kadro planlamasına başladı. Savunma hattını güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar daha önce de gündemine gelen Pavlovic'i yeniden listesine aldı. 23 yaşındaki stoper Salzburg'dan Milan'a 18 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Sırp oyuncunun Milan'daki geleceği belirsizliğini koruyor. Galatasaray'ın savunma hattına takviye yapmak istediği ve Pavlovic'in durumunu yakından takip ettiği öğrenildi. Yaklaşık 17 milyon euro piyasa değerine sahip olan Pavlovic'in gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde forma giymeyi hedeflediği ve transfer kararını da bu doğrultuda vereceği belirtiliyor. 2028 yılına kadar Milan'la sözleşmesi bulunan Pavlovic daha önce Partizan, Monaco, Cercle Bruges, Basel ve Red Bull Salzburg formalarını da giymişti. Sırbistan milli takımında 43 kez görev alan başarılı savunmacı bu maçlarda 4 de gol kaydetti. Transfer gelişmeleri Galatasaray'da yakından takip edilecek. Galatasaray'a Ahmet Kutucu piyangosu. Ukrayna temsilcisi Shakhtar Donetsk'in teknik direktörlüğüne getirilen Arda Turan, eski öğrencisi Ahmet Kutucu'yu kadrosuna katmak istiyor. Takımıyla önemli başarılara imza atarak Avrupa futbolunun dikkatini çekmek isteyen başarılı teknik adam, Eyüpspor döneminde yüksek verim aldığı Ahmet Kutucu'dan da bu transfere olur yanıtı aldı. Galatasaray yönetimi de 6 milyon euro bonservis bedeli ödenerek alınan golcü futbolcunun satışına oldukça sıcak bakıyor. Eyüpspor'dan 2024-2025 sezonunun devre arasında Galatasaray'a transfer olan 25 yaşındaki futbolcu, Sarı Kırmızılılar'da 18 maçta 2 kez gol sevinci yaşadı. Ukrayna ekibinin bu transfer için 12 milyon euroyu gözden çıkardığı da gelen bilgiler arasında. Galatasaray'a Icardi'den sonra bir Arjantinli daha. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Premier Lig temsilcisi Nottingham Forest'ta forma giyen Arjantinli futbolcu Nicola Dominguez'i gündemine aldı. ESPN'in haberine göre merkez orta sahaya takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Nottingham Forest'ın 26 yaşındaki Arjantinli yıldızı ile ilgileniyor. Haberde ayrıca Galatasaray'ın İngiliz kulübüyle görüşmelere başladığı da belirtildi. Dominguez için Nottingham Forest'ın 13 milyon euro bonservis bedeli talep ettiği de gelen bilgiler arasında. Takımıyla olan sözleşmesi 2028 yazında bitecek olan Nicola Dominguez'in güncel piyasa değeri ise 17 milyon euro.
Galatasaray'da Alexsandro gelişmesi. Transfer çalışmalarını sürdüren ve bu doğrultuda önemli isimlerle görüşmelerde bulunan Galatasaray, özellikle Şampiyonlar Ligi hedefi için savunmasını güçlendirmekte kararlı. Davinson Sanchez'in yanına üst seviye bir stoper takviyesi yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Lille forması giyen Alexsandro'yu gündemine aldı. Portekiz ekibi Chaves'te gösterdiği başarılı performans sonrasında 2022 yazında Fransa Ligi'ne transfer olan 25 yaşındaki futbolcu, istikrarlı oyunuyla burada da dikkat çekmeyi başardı. 1.91'lik boyuyla tam bir hava topu canavarı olan Brezilyalı stoper için 9 milyon euroluk bonservis bedelini gözden çıkaran Galatasaray, oyuncuyu da Devler Ligi kartıyla ikna edecek. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan Alexsandro'nun takımıyla 2028 yılının Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunuyor. Avrupa devleri Sara'yı izliyor. Galatasaray'ın Brezilyalı orta saha oyuncusu Gabriel Sara, Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin radarında. İddialara göre Premier Lig ekipleri Aston Villa ve West Ham'la Almanya'dan Borussia Dortmund Sara'yı kadrolarına katmak için harekete geçti. Galatasaray'ın bu transferden yaklaşık 30 milyon euro gelir beklediği söylenirken şu ana kadar gelen teklifleri 20 milyon euro civarında olduğu konuşuluyor. Bu sezon gösterdiği performansla dikkat çeken 25 yaşındaki Gabriel Sara özellikle hücum katkısı ve oyun kurma yetenekleriyle ön plana çıktı. Orta sahada kilit bir rol üstlenen Brezilyalı oyuncu sezon başından bu yana sergilediği istikrarlı formuyla Sarı Kırmızılıların başarısında büyük pay sahibi oldu. Galatasaray'dan bu transferle ilgili resmi bir açıklama yapılmazken Sara'nın Avrupa'daki taliplerinin tekliflerini yükseltip yükseltmeyeceği merak konusu.